İmam Hatip'te okumuş, sapıklığı oradan geliyor sözleri nedeniyle tutuklanıp 3 gün cezaevinde kalan şarkıcı Gülşen'le ilgili Yeni Şafak yazarı ve eski Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Bülent Orakoğlu'ndan ilginç bir yazı geldi. Yazısına “Milyonlarca İmam Hatipli'ye hakaret eden şarkıcı Gülşen ajan olabilir mi?” başlığını atan Bülent Orakoğlu, Gülşen dahil son dönemde iktidar karşıtı tavırlarıyla öne çıkan birçok ünlünün ajan olabileceklerini yazdı. Yeni Şafak'taki yazısına “Milyonlarca İmam Hatipli'ye hakaret eden şarkıcı Gülşen ajan olabilir mi?" başlığı atan Bülent Orakoğlu, Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan tutuklanan şarkıcı Gülşen'e sahip çıkan hadsiz ve küstah açıklaması karşısında kendi kendime olabilir mi sorusunu sorarak köşe yazıma bu başlığı attım dedi. Amerika'nın milyonlarca İmam Hatipli'ye yapılan hakaret ve aşağılamayı göz ardı ederek şarkıcı Gülşen'in sözlerini ifade özgürlüğü kılıfı içinde değerlendirdiğini belirten Bülent Orakoğlu, Amerika'nın Gülşen kararını adli taciz biçimlerinden biri diye nitelemesine dikkat çekti. Amerika'nın açıklamasındaki Türkiye'yi ifade özgürlüğüne saygı duymaya ve güvence altına almaya çağırıyoruz ifadelerini de hatırlatan Bülent Orakoğlu, bu sözler Amerika'nın Türkiye'nin yargısı ve iç işlerine açık bir müdahale anlamındadır ifadelerini kullandı. Orakoğlu yazısına şöyle devam etti. Sanat dünyası içinde son aylarda Fazıl Say, Sezen Aksu, Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz, Tarkan, Sedef Kabaş ve son olarak Gülşen'in mevcut iktidar ve devlet büyükleri aleyhinde tenkit sınırlarını aşan hakaretamiz açıklamaları Türkiye gibi darbe ve teröre hedef olan bir ülkede kabul edilemez sanırım. Diğer taraftan Türkiye'deki yasal veya illegal derin yapılarca veya yabancı ülke gizli servisleri tarafından ajanlaştırılmış ünlüler, gazeteciler ve tüm mesleklerden insanlar olması kuvvetle muhtemeldir ifadesini kullandı.